Bazen Allah kullarının kibre kapılıp kapılmadığını imtihan eder. Bu maalesef biz Müslümanların hayatında unuttuğumuz sünnetlerden bir tanesi. Biz bunun geçmişte olduğunu zannediyoruz. Bazen Allah kula kendisiyle kibirleneceği bir şey verir. Bu ilim olur, mal olur, komutanlık olur, emirlik olur, yöneticilik olur, makam mevki olur. Orasını bilmeyiz. Lakin Allah bazen kula kendinden bir lütuf olarak bir nimet verir. Ve bu nimet de insanın kendisiyle kibirlendiği nimetlerden bir tanesidir. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra semadan melek gönderir Allah. O insanın kibre kapılıp kapılmadığını imtihan etmek ister. Yani bazen kapınızı çalan bir dilenci Allah tarafından gönderilmiş bir melek olabilir. Bazen sizden borç isteyen bir insan aslında Allah'ın gönderdiği bir melek olup sizin tanıdığınız birinin suretinde size gelmiş olabilir. Aha şimdi size Buhari ile Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir tane hadisi söyleyeceğim. Hem Buhari hem de Müslim bu hadisi rivayet ediyorlar. Allah Resulü diyor ki sizden öncekilerin arasında bir tanesi alaca hastalığına tutulmuş, bir tanesi kel, bir tanesi de kör olan üç tane adam vardı. Allah bunlara bir melek gönderdi. Önce alaca hastalığına, alaca hastalığı biliyorsunuz insanın cildinin böyle yara bere içerisinde kalması ve böyle bakılmayacak bir surette olması insanın. Alaca hastası olan adama melek geldi. Dedi ki en fazla ne istersin Allah'tan? Dedi ki bana güzel bir cilt ve güzel bir manzara vermesini Allah'tan isterim. Çünkü insanlar bana baktıklarında benden tiksiniyorlar dedi. O melek diyor Allah Resulü elini sürdü. Onun cildindeki hastalık geçti ve onun yüzü güzelleşti. Peki mallardan en sevdiğin hangisidir dedi. O dedi ki ben deveyi çok severim. Ona bir tane hamile deve verdi ve Allah senin malına bereket kılsın dedi, gitti. Kel olan adama geldi. En fazla Allah'tan ne istersin dedi. Saç isterim dedi. Çünkü insanlar bana baktıkları zaman tiksiniyorlar dedi. Melek elini sürdü. Saç çıktı. Peki mal olarak ne istiyorsun dedi. İnek çok severim dedi. Ona doğurmaya yakın bir inek verdi. Allah senin malını bereketlendirsin dedi. Üçüncüye gitti köre. En fazla ne istiyorsun dedi. Göz istiyorum dedi. Çünkü ben ihtiyaçlarımı karşılayamıyorum. Peki mal olarak ne istiyorsun? Mal olarak da Allah bana koyun keçi verirse dedi ve ona bir tane doğurmaya müsait bir tane koyun verdi. Sonra dedi ki Allah senin malını bereketlendirsin, gitti.
Birincisinin bir vadi dolusu devesi, ikincisinin bir vadi dolusu ineği, üçüncüsünün bir vadi dolusu koyunu oldu diyor Allah Resulü. Yani o dua kabul oldu, meleğin yaptığı dua. Allah mallarını bereketlendirdi. Ucu bucağı olmayan mallara sahip oldular. Sonra Allah onları imtihan etmek için tekrardan o meleği gönderdi diyor. Tekrardan o meleği gönderdi. Onun için kapınızı çalan adamlara kapıyı çalan adam gözüyle bakmayın. Allah'ın sizi nerede ne zaman imtihan edeceğini bilemezsiniz. Yolda giderken arabanızın camına vuran bir dilenci, siz belki bakmaya tenezzül etmiyorsunuz ama belki Allah semadan size verdiklerini insanlarla paylaşıyor musunuz, paylaşmıyor musunuz diye sizi imtihan etmek için onu göndermiştir. O kibrinizle Allah katındaki bütün hayırlardan mahrum olursunuz. Ki maalesef bu çok yaygın bir durum. Yani Allah'ın imtihan için belki gönderdiği birçok insana, birçok insan dürbünden bakıyor adam, kapıyı açmaya tenezzül bile etmiyor. Yani kapıda dilenci birini gördü ama boş ver, boş ver diyor. Bunlar zaten, bunlar bilmem şunlardır, bunlardır diyor. Kapısını bile açmıyor. Oysa belki kapıya gelen bir melektir, bunu Allah bilir. Alaca hastalığına yakalanan adama geldi. Ey adam dedi, yolda kaldım. Seferimi tamamlayacağım, yolculuğumu bitireceğim hiçbir şey benim yanımda yok. Benim bu seferimi tamamlamam Allah'ın sayesinde, sonra senin sayende mümkündür. Acaba üzerinde seferimi tamamlayacağım bir deveyi bana verebilir misin dedi ona. Bir vadi dolusu devesi var adamın. Dedi ki yüküm çok fazla, bakmam gereken insan çok. Yani hadisteki orijinal ifadesiyle hukuk çok fazla diyor. Hani benim mecbur olduğum, bakmak zorunda olduğum hak hukuk omuzlarımda çok fazla. Sana hiçbir şey veremem dedi. O da dedi ki ya sanki ben seni tanıyorum. Sen bir zamanlar alaca hastalığın vardı, insanlar senden tiksinirdi. Allah senin hastalığını senden giderdi ve sana bir vadi, fakirdin, bir vadi dolusu da mal verdi. Hayır dedi. Bunlar benim babalarımdan bana kaldı. Büyükten küçüğe biz bunu miras olaraktan aktarıyoruz dedi. Eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline geri çevirecektir dedi, gitti. Allah onu eski haline geri çevirdi. Elindekini aldı, o eski hastalığını geri verdi. Kör olana geldi, estağfurullah. Kel olana geldi, aynı şey. Aynı konuşma, aynı cevaplar. Melek aynısını söyledi. Allah tekrardan onu kelliğine geri çevirdi. Elindeki ona verdiği bütün malları da aldı. Kör olana geldi. Aynı şeyleri söyledi. Yolda kaldım. Önce Allah sonra sen anca bana yardım edersen bu yolculuğu bitiririm. Eğer bir tane bana yolculuğumu tamamlayacağım malından bir şey verirsen dedi, ben onunla seferimi tamamlamak istiyorum. O da döndü ona dedi ki ben kördüm, Allah benim gözlerimi bana geri verdi.
Ben fakirdim, şu gördüğün malların hepsini Allah azze ve celle bana verdi. Malımdan ne almak istiyorsan al, bugün alacağın hiçbir şeyde sana engel olmayacağım dedi. Melek de ona döndü dedi ki ben Allah'ın sizi imtihan etmek için gönderdiği bir varlığım. Senin iki arkadaşın imtihanı kaybettiler. Sen imtihanı kazandın. Malını elinde tut. Benim senin malına ihtiyacım yoktur. Allah senin malına bereket kılsın dedi ve terk etti gitti. Bu geçmiş zamanda insanların yaşamış olduğu bir hadise. Yani Allah